Deniz yoluyla Yunanistan'ın Sakız Adası'na geçmek isteyen göçmenler dün otobüslere binerek yola koyuldu. Ancak şehirde meydana gelen yoğun yağış ve fırtına sebebiyle güvenlik güçleri yolları tuttu ve geçişlere izin verilmedi. Bu sayede olası kötü senaryoların da önüne geçildi.
Kapıları açtı Türkiye şeyi, e, sınırlardaki kapılar açılınca hepsi gitti buradan.
Dükkanları kapatmışlar, ondan mısın?
E, kapa gidiyorlar abi. Kaçıyor gidiyorlar. Yurt dışına.
Peki e, çok var mı giden? Siz gördünüz mü giderlerken?
Gördüm, gördüm, gördüm. Otogar, deniz yolları, işte Çanakkale belli adalara botlar hep kaçtı gittiler. Gidiyorlar.
Burada benim kahvem var, kahve işletiyorum. Göçmenler bugün iki gün oldu, boşaldı yani, burası boşaldı. Kimse yok şu anda yani buralarda.
Normalde nasıldı? Bugün nasıl? Farkı ne?
Yani normalde bu park alanı doluydu. Bu arkamızda gördüğünüz park alanları doluydu. Burada seyyar sat- satıcılık yapıyordular. Hurda murda satıyordular. Ama bu iki gündür dünden beri kimse yok yani. Akşam tek tük oluyor. O da zaten yani burada oturanlar herhalde yani.
Siz gördünüz mü gidişlerini?
Gidişlerini burada Paşa Konağı'ndan sırt çantalarıyla yani dün gece bayağı bir çıktılar yani. kırk elli kişi ben kendi gözümle gördüm yani.